Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Oyun Kuşu Özmenler kanalından hepinize merhabalar. Ee, bugün farklı bir konuyla karşınızdayız. Ee, bugün oyun kuşunda doğru eşleme nasıl yapılır? Ee, ondan bahsedeceğim. Ee, kuşlarımızda da, yani onlarda da göstererek anlatacağım sizlere. Tabii ki bu konuda yanlış bildiğimiz bir şey vardır. Ee, bizlere kızmayın. Yani sizler de yorumlarda e, özel böyle dikkat edilmesi gereken şeyler varsa e, yazabilirsiniz yorumlara. Hem biz öğrenmiş oluruz hem e, diğer takip eden insanlar öğrenmiş olur. E, bugünkü konumuz bu. Oyun kuşunda nelere dikkat etmemiz lazım eşleme yaparken. E, bu çok e, herkesin merak ettiği, efendim ne söyleyeyim, çok tartışılan bir konu yani. Çünkü bir sürü şey var. Herkes farklı bir şey söylüyor. Biz de bildiklerimizi anlatacağız. Ee, öğrendiklerimizi anlatacağız. Ee, kuşları göstereyim. Bir yandan anlatalım arkadaşlar. Öyle devam edelim. Bu video böyle bir e, şey yapacağız. Bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi mesela oyun kuşunda eşleme yaparken fiziki olarak, bakın fiziki olarak nelere dikkat etmemiz lazım? Yine kendi bildiğimi söylüyorum. Yanlış anlaşılmasın. Şimdi mesela biz bu kuşları eş yaptık arkadaşlar. Birincisi zaten, birincisi sizin eşleme yapacağınız kuşların, yani hiçbir şeye dikkat etmeden ilk bakacağınız nedir? Kuşun soyu temiz, ee, yani oynayan, oynayacak yani kuşun soyu. Şimdi kötü, kötü kuşu vurduğumuz zaman zaten hiçbir anlamı yok. İyi kuşlarımız. Onu hallettik diyelim. Yani güzel soydan elinizde kuşlar var. Ee, bunları eşleyeceksiniz. Şimdi e, fiziki özelliklerden başladık. Şimdi mesela bakın arkadaşlar. Dumanlı kuşumuz. Görüyorsunuz değil mi tipini? Hayvanın, bakın şöyle bir şöyle kenara alayım. İn kızım, in kızım. Heh. Bakın minyon tipli, görüyor musunuz arkadaşlar kuşu? Minyon. Kuşun tipi böyle. Bakın şimdi, evet. Erkeğimiz de aynı arkadaşlar. Yani öyle uzun, sallı, geniş bir hayvan değil. Fiziki olarak dikkat ettiğimiz şey. İki tane minyon kuşumuzu eşledik. Şimdi bu kuşun biri çok büyük olsa arkadaşlar, sallı, geniş bir hayvan olsa diğeriyle uyum sağlayamaz yani. Anlatabiliyor muyum?
Yani şimdi bunların altından da öyle fizikli şey yavrular düşmez yani. Ben böyle kuşu daha çok seviyorum zaten. Böyle minyon tipli. Ee, fiziki olarak dikkat edeceğimiz şey bu. Şimdi yanında e, bozkirlerimiz var biliyorsunuz. Onların mesela fiziki özellikleri daha farklı. O, onlar daha fizikli. Onları da şimdi göstereceğim birazdan. Peki e, mesela fiziki olarak bir de şu var arkadaşlar, dikkat edeceğiniz şey. E, yani öyle söylerler, bilmiyorum doğru mudur değil midir. Mesela erkek kısa bacaklıysa, efendim ne söyleyeyim, dişi uzun bacaklı olursa daha güzel yavrular e, alacağınızı söylüyorlar. E, büyüklerimiz öyle söylerler yani. Bu da bir bilgi olsun. Ne kadar doğrudur bilmiyorum açıkçası. Öyle söyleyeyim. Fiziki olarak dikkat edeceğiniz şeyler bunlar arkadaşlar. Yani ee, en büyük dikkat edeceğiniz şey bu. İşte göz rengi vesaire, o bu. E, mesela yani kuyruk sayısı kalabalık kuş oluyormuş. Kuş daha güzel oynuyormuş falan. Öyle bir şey yok arkadaşlar. E, kuyruk sayısı neyi etkiler? Kuyruk sayısı hayvanın mesela iki kardeştir. Birisininki on iki kuyruktur. Diğerinin işte atıyorum on dört on altı kuyruktur vesaire. Ee, bu ne olur, kalabalık kuyruğu olan kuş, o fazlalık ona bir ekstra bir şey ekler. Yani o kuş, örnek veriyorum, kardeşinden daha e, fazla taklalı oynar. Ne bileyim, daha fazla metraj tutabilir. Daha fazla atlayabilir. Bu ona bir özellik ekler. Yani o iyi oynayacak da kardeşi kötü oynayacak diye bir şey yok. Böyle şeylere takılmayın. Ha, bir de renk mesela. Renk de arkadaşlar hiç önemli değil. Ee, kuşun oynaması önemli. Altından düşen yavrunun oynaması önemli. Yani illaki beyazı beyaza vuracağız, işte ee, dumanlıyı dumanlıya vuracağız diye bir şey yok. Onu da söyleyeyim. Renkle ee, şeye hiç takılmayın asla. Bunun hiçbir önemi yoktur. Fiziki olarak bunları e, söylemiş olalım. Şimdi diğer tarafa geçeyim. Diğer tarafta da birkaç bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Tekrardan buraya geleceğim. Evet, şimdi buraya geldik. Bakın. Bunlar aynı soy. Farklı farklı kuşları vurmadık birbirine. Ama yine hani şeyi göstermek için ee, şey yapıyorum arkadaşlar. Şimdi bakın, görüyor musunuz kuşu?
Yani kuştaki fizik var. Geniş kuş, sallı kuş. Görüyorsunuz değil mi? Ama bakın ikisi de aynı yani. Şimdi biri e, büyük, birisi böyle minyon tipli falan olsa o bir yanlış bir eşleşme olurdu yani. Demin bahsettiğim şey, yani bunlar da fizikli diye bunları gösteriyorum. Ee, böyle genelde şöyle olur mesela, fizikli hayvanlar, fizikli oyun kuşları genelde e, çok böyle seferli değil de, hani çok atlayan değil de metrajlı e, kuşlar olurlar genelde yani, öyle söyleyeyim. Genelde o şekilde olur. Yani güçlü yapıları olduğu için e, metrajlı hayvanlar olurlar. Mesela bunlar da öyle gerçekten. Yani, yani yine sefer sayıları öyle çok az değil. Ben çok az sefer yapan kuşu çok beslemiyorum arkadaşlar. Beslenmez değil asla, yanlış anlamayın. Bazısı öyle sever mesela. Yani çok uzun gitsin, e, az atlasın ister. Ben öyle çok sevmiyorum. Yani kuş çok uzun gitmesi önemli değil benim için. Bunlar da yine atlıyor yani. E, ekeliğinde de güzel şeyler yapıyorlar. E, yavruluklarında da atlıyorlar. yirmi, yirminin üzerinde atlıyorlar. yirmi bir, yirmi iki. E, bunları bozmadık. Bunların altından bir takım yavru almıştık biliyorsunuz. Ama yavrular öldü. Büyümediler. E, dedik ilk sefer dedik burada. <laughs> Bir şey demedik bakalım arkadaşlar. İnşallah e, bir takım yavrularını alıp uçurmak nasip olur bunların da. E, fizik olarak dediklerimiz bu arkadaşlar. Doğru mu? Fizik olayını e, benim bildiklerim bu kadar. Yani e, çok maceraya girmenize gerek yok. Ama şimdi ikinci olarak karakter. Yani kuşun oyun tarzı. Biz kuşlardan e, hangi kuşu hangi kuşu vurup da altından ne bekliyoruz? Nasıl olur? Onu anlatacağım arkadaşlar. Onu yan hemen yine diğer kümese geçeceğim. Orada anlatacağız. Evet, mesela şimdi buraya geldim. Niye buraya geldim arkadaşlar? Bunlar farklı kuşları. Ben ilk defa eşledim bunları. Ee, yani altını yeni göreceğiz. İkisi de farklı soydan bir kuş. Ama neye göre eşledim mesela? Şimdi bu erkeğimiz yirmi beş otuz tane atlayan bir kuş. Yani uçurulup görülmüş kuş. Şimdi bu erkekte metraj var. Ee, yani seferlerin içinde iyi metrajlar var. Fişek tutması çok güzel. Ee, hedefe sokulması aynı şekilde. Şimdi oyun tarzı bu. Onu anlatıyorum. Peki dişimizde ne var? Bu kuşlar arkadaşlar dumanlımız. Bunlarda sefer sayısı çok fazla. Yani E, bunlar tam kupa kuşu. E, bu yani ne oluyor sefer fazla olduğu zaman zaten kuş çok uzun uzadıyor, oynamaz. Yani e, bir kuş otuz beş kırk tane atlayıp da arkadaşlar yani elli metre oynamaz. Öyle hayaller onlar, başka bir şey değil. Öyle söyleyen insanlara da sakın e, yani inanmayın, kanmayın öyle şeylere. Çünkü bu, bu hayvanların da bir biyolojik yapısı var. Eee bir enerji harcıyorlar yani bu oyunu yaparken. Bu kuşlar da sefermatik yani. Bunlar da çok uzun metraj yok ama sefer sayısı kalabalık. Çok uzun oynamıyorlar dolayısıyla. E biz ne yaptık arkadaşlar? Bu erkeğimizden e, hedefe sokulmasını, işte metrajını, fişek tutmasını aldık. Yani aynı e, insanlar gibi düşünün arkadaşlar. Şimdi yavru iki taraftan da özellik alacak ama ne kadar alacak, ne kadar almayacak bunu göreceğiz. Onu bilemezsiniz. Ama siz bunları göze alarak eşleme yapacaksınız. Yani ne var? Kuşumuzda da sefer sayısı çok değil mi dişimizde? Onu da ondan alacağız. Yani e, sefer sayısını örnek veriyorum çok çok olmasın. otuz olsun mesela. otuz tane atlasın hayvan ama e, fişeğimiz de güzel olsun istiyoruz. Şimdi anlatıyorum, hani beklentimizi söylüyorum. Olur olmaz orası ayrı bir konu. Beklentimiz bu yani. Bundan onu alacağız arkadaşlar. Mesela bu kuş e, dumanlı dediğimiz kuşumuz e, sıka giren e, şey bir hayvanımız değil yani. Öyle hani sıkıntıya girmedi biliyorsunuz. Zaten başlamak üzereler. E, bu hayvanımız da aynı şekilde. Şimdi arkadaşlar iki tane sert hayvanı da gidip birbirine girerseniz ne olmuş olur? Yani o hayvanı siz oynatamazsınız ki zaten. O yüzden e, çok sıka giren, işte efendim ne söyleyeyim, e, kendini açamayan hayvanlarınızı gidip sakın birbirine girmeyin. E, çok sert hayvanı e, çok rahat, daha gevşek hayvanlarınız varsa onlara girebilirsiniz mesela. Altından sizi yoracak yavrular çıkmaz. Eee... Yani aşağı yukarı söyleyeceklerim böyle arkadaşlar. Bir kuşta neler var? Yani birinin eksiğini diğeriyle tamamlayacaksınız. Olay bu. Ya bu kuşta mesela metraj var, bunda yok. Bunu ondan alacağız. İşte bu daha çok atlıyor e, buna göre. Onu da oradan alacağız gibi kafanızda kurup da eşleme yapın. Yani altından e, ne renk düştüğünün bir önemi yok. E, gider iki farklı kuşu vurursunuz birbirine. Çok da rüzgar var arkadaşlar, kusura bakmayın. Gider iki farklı kuşu birbirine vurursunuz. Altından ala düşer yani. Ama oynadıktan sonra fark eder mi? Etmez arkadaşlar. Alaymış, ee, Arapmış vesaire. Hiçbir şey değişmiyor yani. Biz oyun kuşu besliyoruz. E, amacımız ne? Kuşları oynatmak. Rengi e, şeyi önemli değil yani.
O yüzden e, hani bunlara dikkat ederseniz, özellikle söylediğim karakter olayına, yani kuşun oyun tarzlarını birbiriyle karşılaştırıp eşlerseniz arkadaşlar, hani iyi sonuçlar alacağınızı düşünüyorum. Ee, benim hani bildiklerim böyle. Ee, ben bu şekilde ilerliyorum. Tabii çok e, incik cincik şeyleri de var. Ee, dediğim gibi yani bu konu hakkında çok fazla şey var. Ama ben hani böyle kaba, böyle daha özet, daha temiz bir şekilde anlatmaya çalıştım. Ee, inşallah böyle benim gibi e, genç kuşçu, e, bu işe gönül vermiş insanlara bir faydamız oluyordur. E, herkes güzel bir şeyler olsun diye uğraşıyor, emek veriyor. E, bu videomuz da bu şekilde arkadaşlar. Yani oyun kuşunda eşlemede nelere dikkat ediyoruz, biz nelere dikkat ediyoruz onu anlattık diyelim. E, yani biz bu şekilde eşleme yapıyoruz. E, faydalı olacağını düşünüyorum. E, şimdi sizlere diğer yavruları da göstereyim. Ondan sonra videoyu kapatalım arkadaşlar. Ee, hava sıcak, akşamüstü de kuşlarımızı uçuracağız inşallah. Kazasız belasız. Evet arkadaşlar, yine yavrularımızla veda ediyoruz. Ee, videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, oyun kuşunda eşleme nasıl olmalıyı biz bu şekilde anlattık. Eksiklerimiz varsa kusura bakmayın. Ee, desteklerinizi bekliyorum. Bütün kuşçu camiasına selamlar, saygılar. Allah'a emanet olun. Herkese kolay gelsin.